Bu videomuzda dokuz nokta çemberin, dokuz noktadan geçen çemberi göstereceğiz. dokuz noktadan geçen çemberde bir üçgenin diklik merkezi, dik, e, dik, kenarı kesen diklikler, ondan sonra e, diklik ayaklarının kesişim noktasının kö-, köşeleri olan orta noktaları ve kenarların orta noktalarından geçen dokuz noktadan oluşan çemberdir. dokuz nokta çemberi. Şimdi onu göstereceğiz. Öncelikle bir çokgen alıyoruz. Çokgen yardımıyla üçgen alacağız. Üçgenimizi aldık. Daha sonra diklik, dik doğru çeviri yapıyoruz. Diklik ayaklarının kesimini bulacağız önce. A'ya dik. B, D, evet. C tam C'ye bastık ama buradaki kenara tam basmadık galiba. Şimdi oldu. Evet, oldu. Şimdi bunların kesişim noktalarını kesiştire birleştiriyor, kesiştire kesiştiriyoruz. Üzerine tıkladığımızda kesiştir otomatik kendisi alıyor. Mesela şimdi buraya bununkine tıklıyoruz. Buraya dokunduğunda kesiştir algılamıyor. Sadece bunu şeyi alıyor, kenara alıyor. Ama üzerine dokunursam iki tanesini direkt algılayabiliyor. Onun için iki tane uzatıp iki tane seçmeye gerek yok. Direkt üzerine tıklayabiliriz. Daha sonra nesneyi gösterip bunları kapatıyoruz. İşimiz bitti bunlarla. Nesneyi göster. Evet. Daha sonra diklik ayakta merkezi hangisiydi? D'ydi. D'nin köşeleri olan uzaklığının orta nokta, orta nokta ve merkezi ortasını burada bulacağız. O noktalardan geçiyor çemberimiz. Orta nokta ve merkeze tıklıyoruz. D'nin önce C köşesine, D'nin A köşesine ve D'nin B köşesine olan uzaklık ortasını buluyoruz. Uzaklığının ortasını. Daha sonra orta nokta ve merkeze zaten tıklatılı. Kenarların ortasını buluyoruz. Kenarların üzerine tıklıyoruz direkt. Evet, şu an sayalım kaç tane noktamız oldu. E'den başlamaya sayıyorum. Sağ tarafa doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane noktam oldu. Tamam. Şimdi bunları nasıl birleştireceğiz? Burada üç noktadan geçen çember var. Ona tıklıyoruz. üç tane noktayı işaretliyoruz. Fark etmiyor. Yani olmak zorunda değil. Ha, bir tane M işaretledim. Bir L işaretledim. Bir de en uçtaki G işaretledim. Bakın çemberimizi oluşturmuş olduk. Şimdi uzatıyorum. Bakıyorum çemberde bir değişiklik var mı? Hayır. Bakın. Görüyoruz. Çemberde bozma var mı? Hayır, yok. Bakın. Bakın.
Bakın. Evet, yaptık. dokuz nokta çemberimizi de yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.